Kadro mühendislerine hoş geldiniz. 7. hafta kadrolarımızı özetle bir kez daha sizler için sayıyoruz. Mali, sen başla istersen önce.
Ben Başakşehir ve Beşiktaş ağırlıklı başladım. Kalede Volkan Babacan tercihim var. Defansta yine Başakşehir'den Lucas Lima, Beşiktaş'tan Valentin Rozier, Fenerbahçe'den Ferdi Kadıoğlu. Ben Fenerbahçe'nin de Alanyaspor'a karşı şanslı olduğunu düşünüyorum. Rennes karşısında oynayacaklar Avrupa'da belki ama dönüşünde Alanyaspor'u yenerler bence. O yüzden orta saha tercihim ve kaptan tercihim de yine Fenerbahçe'den Joao Pedro. Bir diğer tercihim Galatasaray'dan Kerem, Adana Demirspor'dan Henry Onyekuru ve Ümraniyespor'dan Kartal Kayra Yılmaz 1,5 milyonluk değeriyle mutlaka bence kadrolarda olmalı. Bu sene biliyorsun biraz zor kadro kuruyoruz. Yedek tercihimde biraz güçlü isim olsun diye Joao Pedro'nun alternatifi Başakşehir'den Bertrand Traore. Forvet tercihleri ise biraz sürpriz olabilir. Ümraniyespor'dan Umut Nayır, Beşiktaş'tan şartlı evet dediğim saçını tekrar eski haline döndürmesi durumunda Wout Weghorst ve son isim Trabzonspor'un yeni transferi Maxi Gomez. Benim kadrom bu şekilde bu hafta için.
Ben de sayayım. Benzer tercihlerimiz var zaten. Kalede Emre Bilgin var. Savunmada Tayyip Talha Sanuç, Valentin Rozier, Lucas Lima'yı tercih ettim. Yedek kalecim Başakşehir'den Volkan Babacan. Yedek savunma tercihimde Kamil Ahmet Çörekçi. Orta sahaya geldiğimde kaptan tercihim Bertrand Traore ve öteki kanatta oynayan Başakşehir'de Münir Şuar. Adana Demirspor'dan Emre Akbaba hücumda oynadığı için tercih ettim. Yunus Akgün Galatasaray'dan ve Beşiktaş'ı bu hafta favori görüyoruz ikimiz de. Kevin Nkoudou. Yedek tercihim senden fikrini de alarak Kartal Kayra Yılmaz uygun maliyetiyle. Hücum hattında Bafetimbi Gomis'i bekliyorum. Haftanın ilk maçı Galatasaray'ın, oynamazsa yedekte Icardi, Seferovic kim oynarsa onu koyabilirim ama oynar herhalde. İkinci tercihimde Maximiliano Gomez. Ben 3-5-2 şeklinde dizdim takımımı. Teknik direktörümüz ikimizin de Valerien Ismael. Hızlıca saymış olduk kadroları. Ağzına sağlık.
Senin de teşekkürler.